Nasıl gidiyor vatandaşın geçimleri abi?
İyi gidiyor.
Var mı bir sıkıntı?
Yok, sıkıntı yok bizde.
Emekli şikayet ediyor abi.
Edebilir, olabilir.
Asgari ücretli yetmiyor maaşım diyor, geçinemiyorum diyor. Ne düşünüyorsun abi konularla alakalı?
Geçmeyebilir yani. Yapacak bir şey yok.
Şu anki ücretler yeterli mi?
Yeterli.
Vatandaş niye şikayet ediyor abi o zaman yeterliyse?
Ya çalışmıyorlar onunla.
Çalışan da yetmiyor diyor.
Çalışacak. Bak ben emekliyim.
Hı hı.
Ben emekli, emekli maaşına hem de çalışıyorum yani. altmış yetmiş yaşına kadar çalışacaksın. Her şeyi devletten beklemeyeceksin. Her şey devletten beklerse şimdi tamam çalışıyorum.
Peki bu maaşlar niye yeterli sayılarda değil abi? Niye çalışmak zorundasın bu saatten sonra? Sen emekli olup keyfine bakman gerekmiyor mu artık?
O eskidendi.
İşte eskiden öyleydi de şimdi niye bu hale geldi?
İnsan, o zaman insan nüfusu azdı.
Eskiden daha iyiydi o zaman.
Şimdi yetmiyor.
Nüfus çoğaldı.
Çoğaldı evet. Nüfus çoğaldı.
Nüfustan dolayı diyorsun.
Evet aynen öyle.
Anladım abi. E, nüfusla alakalı olsa abi şu an Japonya bizi geçmiş.
Evet.
Kaç kaça katlamış.
Onlar süper devlet canım. Zamanında bizim burada aynı olsaydı burada süper devlet olurdu.
Şimdi iki sene önce seçimden önce diyorlar biz şöyle uçacağız, kaçacağız, bilmem ne dönemine giriyoruz.
Ya o, o seçim tamam mı?
He.
O seçim.
Şimdi Cumhur Reyonu diye bir şey çıkardılar. Marketlerde Cumhur Reyonu olacakmış. Neredeyse geliş fiyatına satılacak ürünler.
Onu ben
Oradaki ürünler, o reyondaki.
onu onu olabilir olabilir duymadım da olabilir yani.
Nasıl bir uygulama?
Vallahi bilmiyorum, yaparlarsa iyi olur.
Neredeyse geliş fiyatına olacak. Yani o ürünler çok indirimli olacakmış.
Yaparlarsa çok iyi olur. Yaparlarsa çok iyi olur. Yani yaparlarsa evet iyi olur.
İyi olur. E şimdi şu an bu iktidarın yıllardır savunduğu bir şey var. Devlet market, bakkal, işletme yürütmez deyip, değil mi? Birçok fabrikayı özelleştirdi. Devlet bu işlere bakmaz. Devlet anca vatandaşı çevirir. Ama şimdi market reyonun işine girdiler.
Ya
Şimdi bu çakışmıyor mu birazcık?
ya işte çakışıyor da şimdi e, eskiden diyelim tanzim marketleri vardı.
Evet.
Onlar açtılar. Onları o zaman işletseydiler.
Seçim zamanı tanzim çat, satış noktaları vardı. Meyve sebze satılıyordu.
Evet aynen vardı. Evet onlar vardı. Ve insanlar diyelim bu yandan almıyordu, gidip oradan alıyordular.
Vatandaşın faydasınaydı.
Evet faydasıydı.
Bu manavdaki kabzımallar, aracılar kazanmıyordu.
Evet. Aynen aynen. Oradan.
Üreticiden alıyordu.
Onlar satış yapamayınca bak bu dönüşte yaptılar, indirime giriyordular.
Hı.
Gidip oradan alıyordular yani.
E şimdi niye yapmıyorlar peki abi?
Şimdi e, ya herkes çıkarına gidiyor. Yani adam diyor ki halkı düşünmüyor diyelim, adam günlük etiket kestiriyor.
Ha o zaman seçim zamanıydı diyorsun. O zaman yaptılar. Şimdi seçim yok, gerek yok.
Adam günlük bak adam günlük etiket değiştiriyor. Yani herkes çıkarını düşünüyor. Yani alan, satan, veren, alan yani şeyler hepsi çıkarını düşünüyor.
Fırsatçılık esnaftan dolayı mı?
Aynen. Evet esnaftan dolayı.
Oradan mı geliyor?
Aynen.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben boyacıyım, inşaatçıyım.
İnşaatçısı mı?
Evet.
Yövmiyeler kaç lira şu anda?
Yemeğe ben üç buçuk alıyorum.
Üç buçuk.
Evet.
Güzel.
Evet.
Yani e, yirmi gün çalışsan altmış bin lira para yapıyor.
Aylığım geliyor doksan bin liraya. Yememiş ben de oraya ait.
Oraya ait.
Evet.
Full otuz gün çalışıyor mu?
Yok, pazar günleri çalışmıyorum.
Sadece pazarları çalışmıyorsun.
Çalışmıyorum.
Peki abi yurt dışından baktığımız zaman buraya gelen hani şeyler var ya, emekliler.
Evet.
Geziyorlar, tozuyorlar filan.
Evet.
Sen hiç gidiyor musun mesela yurt dışına?
Yok, yurt dışına gitmiyorum, yalan yok.
Gezmeye, farklı ülke veya kendi memleketine ya da bu ülkede geziyor musun?
Ben çalışan insanım. Gidiyorum, evet gidiyorum, evet geziyorum.
Geziyor mu?
Geziyorum evet.
Nerelere gittin mesela ülkemizde?
Erzurum'a gidiyorum ben.
Başka?
Erzurum'a gidiyorum. Ee, başka yerlerde işim olursa gidiyorum.
Ya iş için değil mi abi? Gezme diyorum abi.
Yani ama gezme o da yani bir e, olmadı.
Ülkemizde nerelere gezdin mesela? Bir Kapadokya'ya gittin mi? Pamukkale'yi gördün mü?
Vallahi e, oralara gitmedim. Antalya'ya gittim. Tamam mı ben?
Şelaleleri falan gezdin mi? Gördün mü?
Ee, e, evet bindim ben teleferiğe.
Teleferiğe bindin mi? Antalya'da.
Antalya'da.
Güzel.
Evet. E, orada da işimiz vardı yine de çalıştık da otel işi vardı, onu yapıyorduk. Orada da söyle.
Sadece bir şey soracağım sana. Kaç senedir İstanbul'dasın?
Ee, ben aşağı yukarı yirmi senedir.
yirmi senedir.
Evet.
Kız Kulesi'ne gittin mi?
Kız Kulesi'ne gitmedim. Gördüm sadece.
Ya Kız Kulesi'ni gör, gör, öyle görmeye görüyorsun.
<laughs> Aynen. Aynen.
Gittin mi oraya yani?
Ya gitmedim yani, gezmedim yani ama to, to, e, Topkapı Sarayı'na gittim.
Kabe'yi de görüyorsun, böyle açıyorsun. WhatsApp şeyden görüyorsun. Videosunu görüyorsun.
Diyelim diyelim tarihi yerler hep gezdim ben bu İstanbul'da.
Ayasofya'ya gittin mi?
Evet hepsini gezmişimdir.
Çok güzel.
Hepsini.
Ya şey, her şeyden önce ben,
Ayasofya'ya ama şimdi bedava olduktan sonra gittin değil mi?
Yok o zaman ücretliydi.
O zaman ücretli miydi?
Ta ta önceden kart çıkardım ben.
her şeyden önce bir şey söylemek isterim de. Şimdi gelecek
Kartla
Ha
görebiliyoruz mu?
gidiyorduk yani o
şey,
Yani önemli olan gelecek.
zaman.
İş Bankası kartı mı?
Yani Türkiye'nin geleceği
Şu İş Bankası veriyor
Yok o
ne olur?
onlar.
Yani ben onu
zaman bir kart veriyordular, ondan gidiyorduk.
He, anladım.
Evet, evet.
Eyvallah abi.
adalet olmadığı
Sağ olasın.
Peki şu an bir saniye abi.
yerde
Kabe'ye gidecek para var mı cepte?
maş
Vallahi e, var da e, çocuklarım okuyor, ondan dolayı e, iki tane kız çocuğum var, özelde okutuyorum ben.
He.
Yoksa giderdim ailece.
Anladım. Ne kadar olduğunu fiyatını araştırdın mı?
Evet. beş yüz doksan bin lira.
beş yüz doksan bin lira.
Evet.
maş
Bizim amcaoğlu gitti Erzurum'da.
on yedi on yedi bin beş yüz liradan düşün emekli maaşı. Emekli kaç sene biriktirmesi lazım
yani en az
Ya onu, o emekli maaşını dersen yani şimdi şöyle bir şey, e, bak bunu da sana söyleyeyim.
hiç yemeden?
Cumhurbaşkanlığımızın yanlışı oldu, olmaz değil. E, bu E Y T'yi çıkardı. E, E Y T'yi yaşı koymadı. Yaşı en az elli beş ya da altmış yapacaktı. O zaman e, diyelim o zaman maaş fazla verebilirdiler.
Abi bu şekilde bile yüzde elli iki ile zor kazandı. Onu da yapmasaydı kazanamazdı.
O değil. Ya onu deprem bölgesi kazandırdı o zaman. Ben gerçekleri konuşayım.
Sen destekledin mi?
Destekledim.
Bugün bir seçim olsa yine destekler misin?
Desteklerim evet.
Teşekkür ederim abi.
Tamam, teşekkür.
Vallahi helal.
Abi sana da soralım.
Vallahi helal.
Söyle abi, sen söyle şimdi.
Yo ben sana bir şey söyleyeyim. Sana bir şey söyleyeyim.
Araya giriyordun ya sürekli, evet.
Söyle.
Yo ben sadece şunu.
Söyle.
Yani Türkiye'de gelecek görebiliyor musun? Ben onu soruyorum. Sadece onu biliyorum.
Ya onu Allah bilir.
Ya Allah kurban olayım. Her şey Allah'a bağlı değil ki yani Allah milletle ne iş var?
Yok, her şey Allah'a bağlı. Ne olacağını bilemezsin.
Ya Allah ile kul arası ancak Allah bilir.
Olacağının da önüne geçemezsin.
Ben onu biliyorum.
Tamam mı?
Ben çok inancım sonsuzdur da.
Tamam, olacağın önüne geçemezsin.
Ama Türkiye'nin alavere talaveresini Allah'ı niye karıştırıyorsunuz ben onu anlamıyorum.
Şimdi bizim insanlarımız çok çıkarcı olmuş.
Hala nasıl destekliyorsun abi, kurban olayım ya.
Ondan dolayı ben destekliyorum abi.
Görmüyor musun şu hale bak ya.
Yarın, yarın hak, hakkın huzuruna çıkınca diyecek ki
Vallahi ya.
Ben hakkımı da savunuyorum.
Rabbim diyecek ki ben size akıl verdim, düşünüp hareket etseydiniz diyecek, doğru mu?
Abi adam yok adam.
Ya Türkiye'de
Yok mu?
Yok, adam yok.
Biz adam değil miyiz abi?
Kimiz? Tamam, adam seçin. Ha seçin.
seksen milyon içinde yok mu? yüz milyon adamız.
Adam seçin, adam seçin abi. Adam seçin.
yüz milyon içinde bir tane yok mu? Bir tane Erdoğan mı var?
Yok işte, yok yok. Seç.
Erdoğan giderse biter mi bu iş?
Meclisten gelsin, ben çalıştırsınlar.
Erdoğan giderse biter mi ülke?
Yok bitmez. Niye bitsin?
E, e tamam işte.
Bitmez. Niye bitsin?
yüz milyon adamız. Bir tane çıkmıyor mu?
Şimdi ben sadece bir şey söyleyeceğim mi gideceğim bak.
Giden geleni aratır.
Adalet olsa var ya, adalet olsa var ya ben de idare edebilirim.
Bunu iyi bil.
Ben ben. Cahil olduğum halde. Adalet, her şey adalete bağlıdır.
Estağfurullah.
Her şey adalet, adalet.
Adalet dediğin zaman bak, adalet tamam.
Adalet denen bir şey yok. Adalet denen bir şey yok Türkiye.
Adalet dediğin zaman hiçbir yerde adalet yok. O var işte.
Nasıl hiçbir yerde yok?
Bir şey diyeyim mi ben sana?
Olur mu abi hiçbir yerde yok?
Geçen bir geçen hakim ataması yapılıyor.
Uygulayan uyguluyor.
İzledin mi o videoyu?
İyi yok.
Yok, onu izlemedim.
Ee, bak şimdi hakimleri hani Cumhurbaşkanı atıyor ya böyle.
Evet.
O sıra Özlem miydi adını unuttum, bir milletvekili AK Parti'den. Diyor ki sen izlemişsindir belki abi.
Ben izlemedim.
Arif burada mısın?
Arif'cim neredesin? Evet, tebrik ediyorum Arif'i. Biraz sonra yerini öğreniriz. Evet, Arif Dağhan. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Heh, Arif burada mısın diyor.
Arifçim diyor, çık oradan diyor.
Zaten birazdan diyor kurada ismi çıkacak diyor. Şimdiden bir selam versin istedim. Ya kurayı falan kendileri belirliyorlar abi. Adalet nerede Allah'ını seviyorsan ya.
Ya ya orasını öyle, orası tamam, o öyle, o doğru
Ya
O orası öyle, o tamam olur mu
söylüyor.
abi
abi? Bak
Oğlu.
yapma gözünü.
binlerce bekleyen, atama bekleyen öğretmen
Bitti bitti. Tabii tabii abi.
Tamam, atama bekleyen var işte ama
hepsi
HACCA giriyorlar.
adam ne diyor?
Sen hala diniman diyorsun.
canı kıyıyor.
Bunlarda diniman var mı abi?
Bak bak. Bak bak. Herkeste din iman var, öyle değil mi?
Ya olan böyle yapar mı?
Öyle.
Yapar mı bunu?
Onu deme.
Gerçek Müslüman yapar mı bunu?
Gerçek Müslüman yapar yapmaz onu Allah bilir.
He. beş yüz doksan bin lira diyorsun Kabe'yi görme. Böyle bir şey var mı ya? Orayı da zaten artık turizm merkezi haline getirdiler.
İki kişi giderse öyle.
Hiç ibadet için, ibadet için şey yapılmıyor ki abi.
İki kişi. Bir ay kalırsa boş ümreye değil, haca gidecek. Tavaf yapacak orada.
Ben önceden hatırlıyorum, bizim büyüklerimiz bazen derdi benim üçüncü gidişim, dördüncü gidişim, üçüncü, dördüncü.
Eskiden daha pahalıydı. Hiç gidemiyordular. Benim aklım kesti.
Olur mu abi eskiden?
Benim aklım kesti.
Ben hatırlıyorum bazı büyüklerimiz derdi benim beşinci gidişim diyordu mesela.
Az ben dinle beni. Bak benim aklım kesti. Bizim köyde iki tane hacı vardı. İki üç tane. Gücü yetmiyordu. Gidemiyordular.
E şimdiki gibi uçak vesaire daha şey değil ama
Evet bak eskide. Şimdi bak bir dönem daha çok hacı oldu bunun döneminde. Daha çok gittiler. Hepsi var hesaba yok.
Erdoğan sayesinde.
Evet. Çok giden oldu.
Şimdiki Müslümanlar Müslümanlık görevlerini gerçekleştirmelerinin en büyük yardımcısı Erdoğan o zaman.
Yok Erdoğan'ı katma sen, adamın gücü var gidiyor ya.
E ona onun, onun döneminde oldu dedin ya işte bunun.
Parası var gidiyor. Erdoğan'la ne alakası var onun? Paran varsa haca gidersin ya. Onunla Erdoğan'la alakası yok ki ya.
E şimdi daha e şimdiki dönemde daha çok giden var dedin ya, o yüzden söylüyorum.
Tamam işte bu bu, bu geçen senelerden önceden yani çok giden oldu. Bizde hacı yokken bizim köyde şu anda bekleyen var, bekleyen. En az yirmi kişi bekleyen var haca gidecek.
Tamam işte bunlar Erdoğan sayesinde mi oldu diyorsun?
Çıkmadı. Çıkmadı.
Bu dönemde olduğu için.
Evet, buradan döneminde oldu yani.
Allah reisimizden razı olsun diyelim o zaman.
Aynen öyle.
Peki teşekkürler abicim, çok sağ ol.
Teşekkür, ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İşe başlarım.
Vatandaşın gündeminde neler var diye soruyoruz.
Sorgunu
Sizin gündeminizde neler var acaba?
Ha. Ya gündeminde ne olabilir işte yine geçim derdi, sıkıntı. Ne olacak ki başka işte?
Geçim.
Hayata tutunma derdi o işte.
Anladım.
Başka vatandaşın başka derdi ne olur ki başka?
Ee, nereden geliyoruz acaba?
Evden?
E, ya, hayır, alışverişten mi?
Ha. Evden, direkt evden çıktım.
Mesela diğer yeni kalktınız, anladım.
Yeni kalktım da. <laughs> Aynen.
Bugün ne kadar harcayacaksınız mesela? Ne kadar bir limit koydunuz cebinize?
Uzun zamandır bir şey harcamadığım için bugün de bilmiyorum ne harcadım. <laughs> Yani Hasan iyi bilir onu.
Ne, ne gidecek bilmiyoruz yani.
<laughs> Yok bilmiyorum, bilmiyorum ama gerçekten yani biraz yükseldi ya.
<laughs> Anladım.
Bayağı çok şey yükseldi yani gerçekten.
Sen yeni kalktım dediniz. Bir kahvaltı yaptınız mı da?
Yeni kalktım tabii. Yaptım evet.
Yaptınız.
Hı.
Dışarıda bir yemek yiyecek olsanız şu an kaç para?
Dışarıda bilmiyorum, uzun zamandır yemediğim için yani Hasan varsa yiyoruz, Hasan yoksa yemiyoruz. <laughs> Aç kalıyoruz.
Balıkçı Hasan mı abi?
<laughs> Yok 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 kardeşim benim.
Tutup tutup sana mı getiriyor? <laughs>
Biz onunla genelde hep bir aradayız, beraberiz. İşte günümüzü, vaktimizi harcarız. Ama e, şu anda hani ben de işsizim bayağı uzun zamandır. İşte yeni yeni başladık. Bakalım hayırlısı ne olacak?
Ne iş yapıyoruz?
Ben ne iş yapıyorum? O da güzel soru. Sinema, televizyon.
Sinema, televizyon.
Evet, tiyatro, sinema, televizyon.
Çok güzel. Çok güzel. Peki şu an sinema televizyon sektöründe hani işsizim dediniz ya, e, para var mı gerçekten?
Evet. Hı. Hı. Var canım, olmaz mı? Var.
Uzun süredir çalışmıyorum dediniz ya, o yüzden.
Var var, olmaz mı? Ama işte tabii ki geçen seneler gibidir ekonomik olarak o da şimdi. Mesela atıyorum geçen yıl çekilen dizinin haftalığı hani bir, bir buçuk, iki milyonsa şimdi yedi, sekiz, dokuzlara çıktı. Ona göre işte tabii reklam gelirleri gelmeyince mesela diziler ikinci, üçüncü, dördüncü bölümünde gerekli reytingi almazsa ona göre de reklam alamıyor. Reklam alamayınca ne oluyor bu sefer? Musluklar kese. E tabii tabii kaldırılma kararı geliyor.
Kaldırma kararı.
Yani böyle dönüyor ama bu iş zaten.
Yapımcılar da cebini düşünüyor.
E tabii ama düşünmek, herkes cebine düşünmek zorunda.
Peki sizin göreviniz nedir bu projede?
Ne güldün lan? Ne güldün?
Bu projedeki göreviniz nedir acaba? Yönetmen misiniz, yapımcı mısınız, oyuncusunuz?
Yok, oyuncuyum, oyuncuyum ben. Evet. Hı hı.
Çok güzel. Peki dizilerde mi, reklamlarda mı?
Dizi.
Dizilerde.
Asıl sinema benim de ama tabii sinema artık eskisi gibi çok yok.
Ee, ne bileyim böyle özel günlerde, otuz Mayıs'ta, işte on dokuz Mayıs'ta, öz, özür dilerim otuz Ağustos'ta, kafam karıştı.
Hı. otuz Mayıs'ın ha ha. <laughs>
Ee, on dokuz Mayıs'ta böyle paylaşımlar yapan e, sanatçılara, ünlülere baskılar yapılıyor.
Hı. Hı hı. Hı.
Kaldırın, paylaşımı kaldırın diye.
Hı.
Kaldırmayan diziden direkt şutlanıyor mesela.
Öyle mi?
Sizin böyle bir şey başınıza geldi mi ya da bir karşılaştınız mı?
Yok, gelmedi, öyle bir şeyim yok.
Yapmıyorum paylaşım diyorsunuz. <laughs>
Yok yani yapıyoruz ama sonuçta biz hani bu ülkenin, bu cumhuriyetin evladıyız, çocuğuyuz yani ne yapalım, bizi liderlerimizi, ustalarımızı, büyüklerimizi paylaşmak ayıp mı, günah mı yani, sahip çıkmayalım mı değerlerimize?
İşte çıktığı zaman oluyorlar.
Ama tabii çıkmanın da bir bedeli vardır. Hani bedeli derken hani nasıl, hangi dille çıktığın, hangi üslupla konuştuğun da önemli ama şimdi.
E tabii yani üslup tabii ki önemli ama ya bir, bir paylaşım yapmak mesela
Yani, yani. Yani yaşasın Cumhuriyet dediğin diğer kovulacaksan kovul zaten.
zaten kovuluyor T R T dizisine biliyorsunuz.
Yok benim, ben ondan hiç haberim yok, öyle bir şey oldu mu öyle bir şey?
Haberiniz yok mu? Anladım. T R T dizisinden ayrılan bir oyuncu vardı ya.
Ha şey diyorsun, Aybüke miydi ismi neydi?
Evet.
Ha olayı ben duydum ama şimdi ben bayağıdır İstanbul'da dedim, köydeydim falan. Hiç sosyal medyayı uzun süredir kullanmıyorum yani gerçekten.
Ben bilmiyorum, ben Suriyeliyim.
Ha yok ben ha <laughs> iyi.
<laughs> Ben bilmiyorum, ben Suriyeliyim diyorsunuz. <laughs>
Yok Suriyeli falan değilim tabii, bu ülkenin çocuğuyum ama hani yok duydum olayları biliyorum da o ara işte bayağı çiftlikti, köydü, hayvanlardı falan, onlarla uğraştığım için İstanbul'da da değildim. Doğru, öyle bir şey vardı hatırlıyorum. Tele şey teşkilatta.
Ya bu gibi şeyler insanları, oyuncuları tedirgin ediyor mesela.
Ediyordur illaki ya.
Paylaşım yaparken siz de çekimsel davranıyor musunuz?
İlla ki. Ben ne bileyim, ben uzun zamandır bir şey paylaşmıyorum. Yani ben normal kendimi bile paylaşmıyorum. İşte ancak Instagram'da arkadaşlarım oğlum niye bunu paylaşmıyorsun? E, telefonu elinden alıp ben nasıl paylaştığını bile bilmiyorum. Biri alır paylaşırsa paylaşıyorum. Onlar şimdi bir şey paylaşırsan gerçekten bilmiyorum. Beceremiyorum çünkü teknolojim yetmiyor yani. Ben manuel dönemin adamıyım diyorum hep genelde.
Anladım. Peki siz e, medya göz önünde olan bir insan olduğunuz için ben size lider seçimi yaptırmayayım o zaman.
Yani bir zahmet.
Yani bir, bir pazar seçimi olsa kimi seçersiniz diye soruyorum genelde.
Hmm.
O zaman size sormayayım.
Yani.
Çünkü sizi her partiden, her görüşten insan seviyor, seyrediyor.
Yani şimdi tabii ki sosyal tam olarak bizim de bir dünyamız var, politik görüşümüz var, siyasal görüş, hayatı algılama, yorumlama biçimimiz var. Her taraftan sanatçı olduğun için doğal olarak ben kendi görüşümden olmayan arkadaşlarımı da asla yadsımam. Onlarla otururum, sohbet ederim, muhabbet ederim, paylaşırım. Yani öyle bir şeyimiz yok. Yani sadece belirli bir edep çerçevesinde, terbiye çerçevesinde o her zaman onun goy goy da yapılır, makarası da yapılır, birbirimize de kızarız ama o kadar da durduk yere kimseye de benden değilsin diye kızamam. Çünkü beni ben yapan benden olmayanlardır. Hani varlığımın sebebidir. Biraz sufi oldu ama.
Siyah en güzel kendini beyaz üzerinde gösterir.
E ama yani işte anladın mı? Yani sonuçta yani benim gerçekten çevremde birçok insan benim dünyamda olmayandır ama ben onlarla oturup anlaşabiliyorum, konuşabiliyorum.
Anladım.
Kavga etsek nereye kadar edeceğim ya? Yani geldik kaç yaşına, genç de değiliz bu saatten sonra kavga kavga gerek yok.
Ya aslında vatandaşın gündemi birincisi ekonomi. Ekonomi e, çok ciddi bir şekilde sorun. Gıda enflasyonu aldı başını gidiyor. E, çok derin bir yoksulluk var aslında. İnsanlar ekmek bulamıyor. Ben e, benim evim orada halk ekmeği var. Ben de alıyorum orada. Uzun uzun kuyruklar oluşuyor. Ben gerçekten buna üzülüyorum. Yani belki çok medya yansımıyor falan. Ama ciddi bir sorun var. Yani çok ciddi bir ekonomik sıkıntı, şey, sıkıntı var.
Şimdi bazı emeklilere sorduğumuz zaman tadını beğeniyoruz diyorlar. Ha, muhtaç değiliz de.
Ya şöyle bir şey. Ya şimdi emeklilerin üzerine fazla suç bulmamak lazım. Yani emeklilerden çok ciddi tepki falan beklememek lazım. Emekli sosyolojisi farklı bir sosyolojidir. Onun için ben o var. İkincisi ya Türkiye'de gerçekten bir adaletsizlik de var. Yani bu belediye operasyonları var. Bir keyfi tutuklamalar var. Yani Türkiye'nin ciddi bir hukuk reformuna da ihtiyacı var. Benim gündemimde o da var. Şimdi haksızlık, hukuksuzluğun olduğu bir yerde ekonominin düzgün olması beklenemez. Mümkün değil zaten. Evet.
Dolayısıyla buna benzer e, çokça gündem var. E tabi Türkiye'nin etrafı kaynıyor, kazan. E onlar belki direkt etkilemiyor ama dolaylı şekilde de ciddi etkiliyor bunları. Ya bunlar aslında siyasetin çözmesi gereken konular. Yani siyaset kurumu bunun için var, siyasetin için var. Siyaset sadece işte Hamas'ın nutuklarına atılabileceği bir alan değil ki, çözüm üretme merkezi. E çözüm üretilebiliyor mu? Sanmıyorum. Yani siyasetin de çok niteliği düştü aslında. E bir de herkesin işine de geliyor. Yani altı yüz tane milletvekili var. Kimin gündeminde ne var? Gidin sorun bakalım. Türkiye'de medya çok kötü bu anlamda. Çünkü akşamda bu televizyon programları, sözde akademisyenler, gazeteciler halkı çok kutuplaştırıyor. Ciddi bir kutuplaşma var. E bunların ortadan kalkması için siyaset kurumunun mutlaka buna çözüm bulması lazım. E dolar, ya çokça sorun var ya, içinden çıkamazsınız. Yani bir tek bir şey daha söyleyeyim de. Şimdi kapital her zaman kendisini onarır, düzelir. Bir şekilde ekonomi düzelir. Ama ben aynı zamanda önemli bir sivil toplum kuruluşunun da başkanıyım. E, çok ciddi bir ahlaki dejenerasyon var. Yani toplum e, bir yere gidebilmek için, bir işi yapabilmek için her yolu mübah sayıyor aslında. Siz e, çok ciddi bir sorun var. Yani bir ölçü bitti. O dediğimiz ölçü meselesi. Onun için bu sosyoloji bir an önce ta, e, tamir edebilmeleri için e, acil bir reforma ihtiyacı var ve uzun vadeli bir zamana ihtiyacı var. Teşekkür ederim.
Artık böyle açlık oyunlarına döndü şu an yaşam. O yüzden olabilir mi acaba?
<laughs> Ya açlık oyunları diye.
Yani önceden sayısal lotoda tutturduğum bir amortiyi bile eve götürmeye insanlar çekinirdi. Aman çocuğum yemesin bu haramdır diye. Yani oynuyorum ama ben öylesine oynuyorum. Bari işte başka birine vereyim bunu falan hani amortiyi gibi. Ee, bu hassasiyet varken şimdi hani her yol mübahtır sizin dediğiniz gibiye çıkıyor. Ama bu, yani bu yaşam mücadelesinden dolayı gelen bir şey mi?
Ya şimdi e, e, şey der ki, Frantz e, Fanon der ki işte bu e, sömürge toplumlarında adalet mücadele, mücadele adalet mücadelesi değil, sonuncunun birinci olma mücadelesidir. Şimdi aslında doğru düzgün bir adalet mücadelesi de vermiyoruz. Bir önce dediğim gibi etik değerler kalktı, dejenere oldu bunlar. Şimdi insanlar, utanma diye bir şey var insanda ya. İnsan utanır. Biz eskiden işte babamız falan derdi ya, insanın burun direği sızlar utandığı zaman. Şimdi bu bitti. İnsanlarda utanma duygusu alındı ya, adam utanmıyor. Adam bir yerde bir işi yapmak için her yolu mübah görüyor. Her işin kendisine aslında şey görmüyor. Yani utanç diye bir şey görmüyor. Dolayısıyla bunlar,
Yani bu, bu yani şöyle ya özür dilerim lafınızı kestim. Yani televizyon programında açık açık bir siyasiye soruluyor. Diyor ki akrabalarınızı kuruma neden aldınız? Diyor ki hocalarımız diyor cuma namazında diyor ki diyor işte akrabalarını koru kolla. Ya sana yandaşlık yapma diyor.
hocam ben ona <laughs> bak ona
Adam bunu söyleyebilecek kadar utanmaz, bu kadar aymaz duruma gelmiş.
şimdi onun onun kimi söylediğini de biliyorum da onun kimi söylediğini biliyorum. Şimdi E, Türkiye, e, ben ben ya anladım.
Ben isim vermedim. Sonra dava açıyorlar. Siz de vermeyin.
Yok, ben kendisi çıktı televizyonda söyledi, çok önemli değil. Şimdi Türkiye bütün eksiklerine rağmen öyle böyle bir hukuk devleti. Türkiye'de e, Şeyhülislamlar böyle fetva veremezler. Türkiye'de böyle hukuk devletlerinde bunların bir karşılığı vardır. Şimdi niye söylüyoruz? Şimdi e, bu kadar nitelikli çocuklar var, gençler var, işe yerleşemiyorlar. Siz kendi akrabanızı bir siyaseten güçlü olduğunuz bir ortamda akrabalarınızı işe yerleştirirseniz başkasının hakkına girmiş olursunuz. Hem dinen günahtır, ahlaken hiçbir yeri yoktur bunun. Onun için o siyasetçinin yüzü kızarmaz bunlar ya, utanmazlar.
Daha geçtiğimiz günlerde mesela bu sahte diploma mevzuları çıkmıştı hatırlıyorsanız.
Wow, evet, evet, evet.
Yani biri e, Diyanet'ten açıklama geldi hatırlıyorsanız. Dedi ki şeyden e, sorumlu değiller. Hani tamam bu işi yaptıkları için yanlış. Evet hakka girmişler ama aldıkları maaş çalışmalarının karşılığı olduğu için helaldir. Kesinlikle bir haram sıkıntısı yoktur.
Ya o Diyanet'in bazı fetvaları da, bütün fetvaları çok sıkıntılı, sıkıntılı, sıkıntılı.
Ya senin zaten orada olmaman gerekiyor. O işi yapıyor olsan bile o işi yapmaman gerekiyor zaten. Öyle değil mi?
Ben medyada gördüm, bir tane adam sahte diploma yapmış, gitmiş on yıl mı kaç yıl imamlık yapmış. Ya imamlık yapmış. Şimdi sevgili kardeşim, sahtecilik hayatın her tarafına yansıdığı zaman böyle şeyler ortaya çıkıyor. Bir insan depremde ölmüş. Bu insan ölmüş ya, afet. Onun diploması üzerinden başkasına hukuk diploması çıkartılır mı? Siz bunun neresi, yani hangi şeye oturtacak, hangi zemine oturtacaksınız? Ne kadar ayıp bir şey, ne kadar vicdansızca bir şey.
Ya torbacılar sahte diplomayla narkotik amiri olmuş.
Ya, ya bu ülkede her şey olabilirsin sahte.
Komiser mi olmuş? Başkomiser mi olmuş adam? Yani rütbe almış bir de kendine.
Şunu, şunu söylüyorum sevgili kardeşim bak.
Evet.
Ee, dediğimiz o ölçü bitti. İnsanlar vicdansızlaştılar.
Ya kokuşmuşluğun artık sonu arda arda kesilmiyor artık.
Ya ya şimdi bunun yargıda ciddi bir karşılığı olmalı.
Evet.
Şimdi ben bir ara geçen gün bir yerde konuştum. Son yirmi iki yirmi üç yılda alınan bütün akademik kadrolar, doktora doktora tezleri, yüksek lisans tezleri ve lisans e, diplomaları incelensin kardeşim. Hele hele yurt dışında alınanlar. Yani adam Makedonya'da kağıt üzerine üniversite kurmuş, herkese diploma veriyor. Bak ben size söyleyeyim. Bunlar bir toplumu çökertir. Bir toplumun sosyolojisini değiştirir. Bir toplumu başkalaştırır. Bir toplum kendi orijinalinden utanır, başka bir durum oluşur. Bu da bir toplumun felaketidir. Top felaketler böyle olur. Felaket illa bir toplum savaşta yıkılmaz. Bir sosyolojinin siz ahlaki değerleri kaybettiği an o toplum çöker. O toplum biter. O toplum bir daha toparlanamaz. Onun için Türkiye'nin acilen bir hukuk devletine dönüşmesi lazım. Acilen ve acilen. Bu tür meseleler, sahte diploma dahil, buna benzer antidemokratik bütün meseleler hukuk nezdinde kendi şeyini bulmalı. Ya düşünebiliyor musunuz? Genç bir çocuğun avukatını, öldürülmüş bir çocuğun avukatlığını bile tehdit ediyor. Mafya babasının avukatı bunun avukatlığını aldı diye herkes bayram yapıyor. Millet mafyadan medet uman duruma geldi. Çok ayıp bir şey değil mi bu yani? Değil mi yani?
Tehdit edenler aniden kesildi.
Ya kesiliyor. Demek ki devlet mafyadan korkuyor.
Yani devletten korkmuyor ama bir isimden korkuyorlar, evet.
Mafya, abi, mafyadan korkuyor. İsmini koyalım yani. Şimdi sonuçta bu adamın ordusu yok, mahkemesi yok, kanunu yok. Kendi bildiği şekilde ceza veriyor adam yani. Öyle değil mi yani?
Ya şimdi ben kimseyi bir mafya lideri, suç lideri diye lanse etmek istemiyorum.
Ya
Ama Sedat Peker olduğunu hepimiz biliyoruz. Sedat Peker'in e, şeyi avukatı devreye girince aniden bütün tehditler kesildi ve tüm sosyal medya hesapları kapatıldı.
ya kardeşim.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Şimdi Sedat Peker'in mahkemesi mi var?
Sedat Peker mahkemesi yok tabii ki.
Bir de bir şey söylüyorum. Askeri mi var?
Yok.
Polisi mi var?
İşte devletten korkmuyorlar, Sedat Peker'den korkuyorlar.
İşte şimdi Sedat Peker kendi bildiği yöntemiyle bu işin üstüne gittiği için ondan korkuyorlar. Ama aslında bir devletin hukuku işlemiş olsa tehdit edenler bu kadar rahat tehdit edemezler. Sosyal medya üzerinden insanlar bu kadar birbirlerini tehdit edemez. Bu kadar yalan, yanlış, manipülatif haberler yayamaz. Toplumu kin ve düşmanlığa tahrik edemez. Yani dolayısıyla bizim sorunumuz çok. Yani Allah sonumuzu hayır etsin, öyle bağlayayım.
Peki bu durumları düzeltebilecek, e, bu durumlara çözüm üretebilecek bir lider var mı sizin aklınızda?
Ya sorun yani bir Mehdi bekleme meselesi değil. Yani siz böyle Orta Doğu toplumları sürekli bir Mehdi bekliyor. Birisi gelecek, bizi kurtaracak. Hristiyanlar bin, bin kaç yıl, iki bin yıldır İsa'yı bekliyor. Biz başka birisini bekliyoruz. O, o, o yok. Topluma bir yeni sözleşme, hukuk lazım ya, hukuk. Hukukun olmadığı yerde bireylerin gelip bu işi meselesini çözebilecek durumda değiller. Toplum da lider de aramasın. Yani liderin peşine düşmesin kimse. Kardeşim lider geldi. Ha şu anda lider var. En güçlü lider yok mu? Tayyip Erdoğan Sayın Başbakan, Cumhurbaşkanı en güçlü lider değil mi? Türkiye'de o var. Ondan daha güçlü birisi var mı? Yok. E bir de en güçlü devlet dönemi yok mu? İstediğini alıyor, istediğini koyuyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Mesele o değil ki. Mesele hukukun güçlü olması. Mesele hukukun tarafsız ve bağımsız olmasıdır. Onun dışındakiler hepsi geçicidir.
Hukukun şu anki taraflılığını e, kim sağladı?
Ya şimdi Türkiye'de böyle bir...
Yani hukuk bu duruma nasıl geldi?
Ya şimdi bak Türkiye'de
Bundan beş yıl önce, on yıl önce böyle şeyler konuşmazdık.
o on yıl önce de hukuk problemliydi ama bu kadar değildi. Bu kadar değildi. Şimdi Türkiye'de bu kadar değildi.
Bu duruma nasıl geldi?
Şimdi Türkiye'de rejim değişti.
Türkiye'de parlamenter sistem gitti. Denge denetleme mekanizmaları gitti. Eskiden yargı, yasama, yürütme birbirini dengeliyordu. Şimdi kalktı. Par- partili cumhurbaşkanı var.
Yürütme önden gidiyor.
Ve partili cumhurbaşkanı hem siyasi parti başkanı, hem yürütmenin başı, hem e, bakanların bir özelliği kalmadı. Eskiden seçilmişler bakan olurdu.
Yürütmenin başı derken yani yargı ve
Ya, yürütmenin başkanı. Bak yürütme dediğimiz e, iktidardır.
şimdi yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum.
İktidar bak iktidar.
Yürütme deyince yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum.
Hayır hayır yürütme iktidardır.
Anladım.
Yasama meclistir. Yargı zaten yargıdır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunların başında kim var? Kim yürütüyor? Sayın Cumhurbaşkanı yürütüyor. Cumhurbaşkanı odur. Türkiye'de yürütmenin başı budur. Onun için Türkiye'de rejim değişti. Her şeye rağmen şunu söylüyorum. Hukukun işlemesi lazım. Kimsenin ayarınızı bizim bozduğumuz kantar gün gelir hepimizi tartar.
Peki yani diyorsunuz yarın bu adalet bize de lazım olacak, başkasına da lazım olacak.
Ya herkese lazım olacak kardeşim. Zamanında Sayın Cumhurbaşkanı bir şiir okudu diye cezaevine atılmadı mı?
Zaten onun intikamını alıyor muhtemelen.
Ya intikam, bak şimdi intikam olarak bakmamak lazım ha.
Yani her hani bir söz vardır ya, her fani bir gün ölümü tadacak diye. Cumhurbaşkanı da evliya gibi adam diyor ki ben cezaevine girdim, her gün bunu bir, bir gün her, herkes bunu tadacak diyor.
Şimdi bak ben
Herkes birer günde olsa mutlaka <laughs> tadacaksınız diyor bence.
şimdi ya sizce evet. Şimdi ben şu, ya, <laughs> ben şunu söylüyorum.
Bence öyle diyor. <laughs>
Bak şunu söylüyorum.
Siz hangi kurum demiştiniz az önce, ben başka...
Bu e, onu ben sivil toplum örgütünün başkanıyım. Çocuklarla madde bağımlılığıyla ilgili çalışmalar yürütüyorum ben.
Güzel, çok güzel.
Evet, yurt dışında yurt içinde projeler yapıyorum.
Yaşam Ayık Derneği var, biliyor musunuz?
Biliyorum, biliyorum.
Biz İzmir şubesine gitmiştik mesela, orada çekimler falan da yapmıştık.
Öyle mi? Aha.
Ee, burada röportaj yaptığımız bir genç arkadaşımız vardı. Kolonya içiyordu. Ko- e, uyuşturucu bağımlılığı vardı.
Korona içinde.
Mesela onu da e, sevk ettik, temizledik.
Hı hı.
Şimdi orada öğretmen olmuş, orada eğitimci olmuş.
Ya
Oradaki gelen gençlere yardımcı oluyor. Biz seviyoruz böyle insanları. Sizi de tebrik ediyoruz çalışmalarınızdan dolayı.
teşekkürler. Madem söyledin onu da söyleyeyim. Biz e, okullarda e, bu bağımlılıklarla ilgili seminerler veriyoruz, dersler veriyoruz. Kendimiz aynı zamanda bağımlı olan öğrencilere, çocuklara, gençlere e, destek sunuyoruz. Hem e, dernek, tabii özel, tüzel.
Dernek mi bu, bir kurum? Ha, dernek. Özel dernek yani, şey değil.
Devlet değil, bu aynı zaman değil.
Ha, devlet değil. Ha.
Aynı zamanda tüzel dernek bu sonuçta. Aynı zamanda bunlara psikolojik destek sunuyoruz. Onların tedavi olabilecek imkanları, olanakları yaratıyoruz. Yurt dışında bağımlılıklarla ilgili projeler yapıyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili aslında çokça çalışmalarımız var, halen de devam ediyor. Akademiyle çalışıyoruz. Derdimiz çocuk, derdimiz insanlar. Bir,
Peki size ulaşmak isteyen, sizlerin derneğine destekte bulmak isteyen kişiler sizlere nasıl ulaşabilirler?
ya tabii bunu söyleyeyim.
Hangi dernek olduğunu?
Terra Çocuk Eğitime Danışmanlık Derneği.
Evet.
Bizim tabii Terra, bizim internet sitemiz var, girip orada bize ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımız var, orada ulaşabilirler. Her yerde ulaşabilirler.
Bizim e, bazen yani Bazen demeyeyim de yüzde yirmisi bizim izleyicilerimizin gurbetçi.
Gurbetçi, evet.
Gurbetçiler çok izliyor bizi. Ee, böyle şeyler konuşulduğu zaman diyorlar ki ya niye ismini sormadınız? Biz bağışta bulunmak istiyoruz.
Ya şöyle tabii biz başka...
Destek olmak istiyoruz.
Ya destek şudur. Yani destek e, biz e, şunu diyoruz destek olarak. Bize her zaman nitelikli bu konu uzmanlığı olan kişilere ihtiyacımız var. Buyursunlar, gelsinler, bize ulaşsınlar. Ellerinde varsa bununla ilgili projelerini alsınlar, gelsinler. Bizim uzman ekibimiz var, değerlendirip beraber çalışabiliriz. Ee, onun dışında maddi anlamda yapmak istiyorlarsa zaten derneklerin kendi şeyin yasalarında var. O ona e, uygun o çerçevede yapabilirler. Bizi ziyaret edebilirler. Bizim yaptığımız seminerlere, çalışmalara katılabilirler. Yaptığımız çalışmaların önemli bir kısmı internet sitemizde duruyor. Aynı zamanda göç idaresi ve geri toplanma merkezlerinde çocuklarla, yabancı çocuklar ve kadınlara yönelik proje geliştiriyoruz. Yani bu konuda e, bir çocuğun akademik kariyerine, yaşamına olumlu anlamda bir katkı sunabiliyorsak ne mutlu bize. Aynı zamanda İstanbul Gelişim Üniversitesi bizim paydaşımız, ortak çalışıyoruz. İstanbul Üniversitesi Çocuk Koruma Bölümü ile beraber çalışıyoruz. Bizim derneğimizin yönetim kadrosu hep konu uzmanlarından oluşan bir kadro.
Ne güzel.
altı yedi tane akademisyen var, profesör, doçentten doktoruna, klinik psikoloğuna falan kadar. Dolayısıyla madem sordunuz ben de onu söyleyeyim. E, Terra Çocuk Eğitim ve Danışmanlık Derneği.
Peki. Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Rica ederim.
Böyle bir projede, böyle bir çalışmada e, liderlik ettiğiniz için de ayrıca tebrik ediyorum. E, en yakın zamanda tekrar görüşelim. İnşallah orada bir röportaj da yaparız. İnşallah bununla ilgili bir projede yürütürüz.
Her zaman bekleriz. Ya her zaman e, bizim e, tabii tabii bizim internet sitemizde bizim oradaki ula, ulaşabileceği hem mail var hem telefon var.
Güzel oldu denk gelmemiz. İyi oldu.
Bizim hem yerim, yerimiz Beylikdüzü'nde. E, bu konuyla ilgili biz her türlü iletişime, görüşe e, şey son derece açığız. Ama en büyük destek beklediğimiz konu, konunun uzmanlarının gelip bizimle ilgili şu bu şeyde olmaları proje. Bu önümüzdeki ayda e, uluslararası bir sempozyumda olacağız, Antalya'da olacağız. Bu bağımlılıklarla ilgili, başka meselelerle ilgili. Dolayısıyla size de teşekkür ediyorum.
Peki, sağ olun.
Basın emekçisiniz.
Teşekkürler. Eyvallah.
E, size de başarılar.
Çok sağ olun.